İpek. İpek telefon çalıyor.
Kerem uykunda boğacağım seni ya. Bir şey söyleyeceğim, bu Kerem değil başka numara. Hayat nerede? Alo. Evet arkadaşıyım. Nerede, nasıl? Hangi hastanede? Tamam geliyoruz hemen.
Ne olmuş?
Hayat kaza geçirmiş. Hastanedeymiş.
Nasıl ya? Ne, ne ara çıktı ki bu kız evden?
Anahtarım nerede benim? Buraya koymuştum.
Dur bir sakince bak. Nere, nereye koyduysan oradadır. Çekmeceye bak.
Yok işte. Bir dakika ya. Hayat arabayı alıp çıkmış olmasın?
Ah be Hayat ya sen ne yaptın?
Ya yürü hadi.
Bizim Hayat. Hayat buradaymış. Hayat uzun. Hangi hangi odada?
Bin dört yüz elli numara.
Ne yaptın kızım sen?
Hayat canım benim.